Bir kitap yazılsa mesela kangallarla ilgili, bu kitapta kangalların hangi özelliklerinden bahsedilir?
Birinci en önemlisi hayvanın soy kütüğünü bilebilmeniz. Hani hangi anne hangi babadan, kan hattı neye dayanıyor? Kanında ne yapmış? Hadi onu bilmiyorsunuz. Değişik bir ortamda rast geldiniz. Nasıl anlayacağız? Kangala biraz merakın varsa önce göz temasıyla hissedebilirsin onun karakter yapısını. Karakter olarak. Cüsse olarak baktığında dedik yani güç, güç, cesaret, cüsse hepsini sınıflandırıyoruz ya. Baktığında hayvanın bir, orantıda bozuk olmayacak. Bacaklar dönük, kafes dar, böyle iki ayak birbirine yapışık olmaz kangala. Şu döş yapısını görüyor musun? Bu bacakların orta birbirine birleşik olmaz. Ön açık olacak. Bak şu oğlumda daha iyi görürüz. Bebek ara gel oğlum. Gel bakayım babama, gel benim babama gel. Döş yapısını görüyorsun değil mi? Bak duruşa bak. Şu iki bacak birbirine birleşik olmaz. Çünkü kangal hani dedik ya bir insan kadar zeki olduğu kadar da bir savaşçı kadar da ruhu var bunun. Savaşçı ruhu. Savaşırken düşmanlarına karşı ilk tepkilerinden bir tanesi döş vurması. Ben buna çok özen gösteriyorum. Bu çok önemli. Hani bunu kullandığınız alana bağlı. Sürüdeyse kurtla karşılaştığında ilk darbesi döş olması lazım. Hani bir sıfır öne geçmesi lazım. Yoksa kurt zaten baştan bir sıfır önde kurt olduğu için. Bu döş yapısına sahip olacak. Fiziki hatlarında bakın basar, arka bacak, ön bacaklarında dönüklük olmayacak. Şimdi melez köpeklerde bu çok çıkıyor. Kalça çıkıklığı kondu adına hani bir genetikten var kalça çıkıklığı. Malaklı meleziyle ya da başka bir köpeklerle çiftleştirdikleri zaman ayaklarında dönüklük oluyor. Ayakta dönüklük nedir? Şu kalçadan Abdullah bunu alır mısın kardeşim? Şu basarı görüyorsun değil mi bak? Duruşu görüyorsun.
Evet.
Kalça çıkıklığı bu bacak bu bacaklığı böyle döner. Bu yüzde seksenin genetiktendir. yüzde yirmisi kaza geçirmiştir. Biz onu da istemiyoruz. Yani cinsiyette hatlarda geçmişte bu olmayacak.
Düz olacak diyorsun direkt yani.
Fizik kusursuz olacak. Kan bağlarından üçüncü, dördüncü nesilde kendi kanına çiftleştiremiyoruz. Yani annesi, kızı, annesinin torunu dediğimizde aynı babadan üzerinden çalıştığımızda yavruların bacakları bozulmaya başlıyor. Biz dışarıdan ırkını bildiğimiz daha kaliteli kanlar getiriyoruz. Yoksa seksen tane köpek var, bir anneden bir babadan çoğalmadı. Kan hattı çok önemli köpekte.